Bildiğimiz üzere günümüzde sokakta yaşayan çok fazla insan var. Kimisi bu insanlara küçümser gözüyle bakarken, kimisi de gayet doğal bir şekilde davranıp sohbet muhabbet edebiliyor. Zaten olması gereken de böyle değil mi? Bünyamin Tangal YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Üniversite öğrencisi Casey Fischer kahvaltı yapmak için gitmiş olduğu restoranın önünde gördüğü evsiz adamı masasına davet etti. Ve daha sonra olanlar ise oldukça ilginçti. Evsiz adam ile sohbet eden genç yaşadıklarını şu şekilde anlattı. Bir sabah kahve almak ve kahvaltı etmek için bir restorana gittim ve tam dükkana girecekken karşıda şarkı söyleyip para kazanan evsiz bir adam gördüm. Kahvemi aldım ve yerime oturdum. Daha sonra ise o evsiz adamın restorana girdiğini gördüm. Adam elinde ne kadar para varsa sayıp restorandan bir şey almak için geliyordu. Ancak belli ki parasını denkleştirememişti. Hemen yanına gittim. Casey evsiz adam ile iletişime geçmeye çalışsa da adam onunla konuşmamakta ısrarlıydı. Ardından Casey adama bir donat ve kahve aldı ve masasına davet etti. Adam çok aç olduğu için davetini kabul etti ve Casey'nin yanına oturdu. Ardından adam Casey'ye diğer insanların ondan iğrenmiş gibi bakmasına dert yandı ve hayat hikayesini anlatmaya başladı. Sokakta yaşamaya uyuşturucu kullanarak başladım ve bu yüzden kendimden nefret ediyorum, dedi. Ben annemin gurur duyduğu bir çocuk olmak istiyordum. Fakat annem bir yıl önce kansere yenik düştü. Bu yüzden evsiz ve sokakta yaşayan bir insan olmaya başladım, dedi. Casey ve Chris yaklaşık bir saat sohbet ettiler. Casey'nin molası sona erdiği için okula geri dönmek zorundaydı. Tam bu sırada Casey ayağa kalkınca Chris ona bir kağıt verdi. Çirkin el yazısı için özür dileyip ısmarladıkları için teşekkür etti. Casey kağıtta yazan notu okuduğunda ise gözyaşlarını maalesef tutamadı. Ardından Casey kağıdı açıp okudu, kağıtta yazanlar ise şöyleydi. Bugün kendimi öldürecektim. Sayende vazgeçtim. Teşekkür ederim sana güzel insan. Bazen küçük jestler, içten bir gülümseme ve nazik sözler düşündüğünüzden çok daha büyük farklar yaratabiliyor. Bu yüzden insanlara karşı yaklaşırken her zaman empati yeteneğinizi kullanmalısınız. Tanıştığınız insanlarla sohbet ederken onların da sorunları olabileceğini düşünüp buna göre davranın. Maalesef herkes aynı hayatı yaşayamıyor.
Bu sayede Casey yapmış olduğu bu iyilikle hayatına son vermek isteyen bir adamın hayatını kurtarmış oldu. Bu gibi durumlarda söz konusu ne olursa olsun evsiz, hasta veya yaşlı tüm insanları ayırmaksızın yardım etmeliyiz. Casey yaptığıyla bir insanın hayata tutunmasını sağlamış. Belki gün gelir siz de yapacağınız bir iyilik ile insanların hayatını kurtarabilirsiniz. Bu yüzden hiçbir zaman insanları dış görünüşleriyle yargılamamalısınız. Herkese eşit mesafede yaklaşmalısınız.